Selçuk Üniversitemizin düzenlediği tanışma şenliğimizin ikinci günündeyiz. Bakalım tanışma şenliğimiz öğrenci arkadaşlarımız için nasıl geçiyormuş sorup öğreniyoruz. Tanışma şenliğimizin ikinci günü bugün. Nasıl geçiyor sizler için?
Evet, bugün tanışma şenliğinin ikinci günü. Gayet eğlenceli geçiyor, hareketli. Bütün standları da gezdim ve üye oldum çoğu gruba. Son sınıf olmama rağmen yani her şey çok güzel.
Güzel geçiyor. Özellikle akşamı bekliyoruz. Yani eğleniyoruz biz.
Güzel bir vakit geçirebileceğiniz bir ortam sonuç olarak. Oryantasyon olaraktan da yeni gelen arkadaşlarımız için iyi bir ortam sağlanıyor burada.
Evet, tek bir soru olacak. Tanışma şenliğimiz sizin için nasıl geçiyor? Ha, bunu kamera mikrofona söyler misin? Ay,
Güzel geçiyor, mükemmeldi. Yani çok sevdik.
Mükemmel, bence çok güzel bir organizasyon. Tekrarlanmasının dileğiyle inşallah.
Yani çok verimli ve çok eğlenceli. Özellikle standları çok merak uyandırıcı. Herkesi bekliyoruz.